Adamı neredeyse kör edecek ve serbest mi kalıyor? E tabii yani çalışanın ölmesi gerekiyordu. En azından gözaltına alınıp tutuklanması için, değil mi? Öyle olması gerekiyordu herhalde. Peki. Şimdi Allah göstermesin, Allah korusun, Allah gecinden versin ama mesela bir cenaze törenine katıldınız. Uzaktan tanıdığınız biri diyelim. Allah korusun, bak bir kez daha söylüyorum. Tabutun başındasınız. Birden tabuttan ses geldi. Tepkiniz ne olur? Hepimiz korkarız herhalde, öyle değil mi? Vallahi bu yaşandı ama. 76 yaşında bir kadın, cenaze törenine katılanlar, artık son ritüeller yapılıyor. Birden tabuttan sesler gelmeye başladı. Kapağı bir açtılar ki öldü sandıkları kadın, 76 yaşındaki kadın nefes alıyor. Tabii o korku ve panik anları geçer geçmez de kadını hemen böyle yan yatırdılar.
Felç geçirip öldü sanıldı, cenaze töreni düzenlenirken tabutun içinde canlandı. Akıl almaz olay Ekvador'un Babahoyo kentinde yaşandı. 76 yaşındaki Bella Montoya felç geçirdi ve hastaneye kaldırıldı. Kaldırıldığı hastanede doktorların öldüğünü söylemesi üzerine sevenleri yaşlı kadına cenaze töreni düzenledi. Ölüm haberinden 9 saat sonra Montoya bir tabuta yerleştirildi. Yas tutan akrabaları ve arkadaşları da cenaze törenini izlemeye başladı. Ama törenin ortasında tabuttan sesler gelmeye başladı. Tabuta yumruk atan kadın bir anda canlandı. Ölüm belgeleri bile resmi olarak düzenlenen yaşlı kadının dirildiğini gören yakınları gözlerine inanamadı. Yaşlı kadın rahat nefes alsın diye sağa döndürdüler. Yakınları hızlı bir şekilde ambulans aradı ve hastaneye kaldırılan Montoya tekrar yoğun bakıma alındı. Sosyal medyaya yayılıp infial yaratan olay sonrası Ekvador Sağlık Bakanlığı tarafından mucizevi dirilişle ilgili araştırma yapmak için bir komite kuruldu.